Yeni bir videodan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ismim Nida Sabancı, moda, makyaj, güzellik hakkında videolar çekiyorum. Ee, bu yaz bolca tatil yaptığım için uzun süredir güzellik videoları çekmediğimi fark ettim. O yüzden de sizler için bugünün konusu makyaj temizleme yöntemlerinden bahsedeyim istedim. Ama yine konuşamadım. Yani kendi uyguladığım makyaj temizleme yöntemlerinden size bahsedeyim istedim. Ee, yani şöyle, tek bir rutinim yok benim. Ee, o an elim neye gidiyorsa ya da o an kolayıma ne geliyorsa onunla temizleme işlemini yapıyorum. Dolayısıyla bu yöntemlerden size de bahsedeyim. Cildimizi nasıl daha güzel koruruz? Yani bana gelen genel sorulardan biri şu. Cildimde çok böyle leke, yağ, sivilce, siyah nokta gibi sıkıntılarım yok. Cildimi nasıl koruduğumla ilgili sorular geliyor. Cildimi korumamın temel sebebi de asla makyajlı kalmamam. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden hemen yöntemlere başlayalım. Şimdi öncelikli olarak e, şunu söylemeliyim ki kesinlikle ve kesinlikle gece e, makyajlı uyumayın. Yani iki eliniz kanda olsa ya o yüzünüze suyu sürün ve bir şekilde o ilk katmanı bile olsa cildinizden atın. Çünkü e, cildiniz gece ya da gün içinde de, yani eve geldiğinizde makyajsız olmanız gereken bir anda makyajınızı direkt çıkartın. İşte ne bileyim, misafirlikte değilseniz, işten eve geldiyseniz üşenmeyin, hemen çıkartın. E, bu en büyük yapılan yanlışlardan bir tanesi. Çünkü e, üşeniyoruz o an, işte yorgun oluyoruz, bilmem ne, yatıyoruz, kalkıyoruz, tam yatacağımız saat temizliyoruz. Hayır. Yani cildinizde makyaj ne kadar kalırsa cildinizi o kadar yoracak aslında. Dolayısıyla da bence yani benim yaptığım en çok e, uyguladığım yöntemlerden birisi kesinlikle ve kesinlikle makyajlı cildinizi bırakmayın. Yani ben bırakmamaya çalışıyorum. Ee, ve mümkün mertebede çok zorunda kalmadıkça ağır makyajlar yapmamaya çalışıyorum. Özellikle yazın. Çünkü biliyorsunuz yazın e, cilt daha da ağırlaşıyor, daha yağlanıyor nemden dolayı, daha sıkıntılı oluyor. E, o sıkıntıları aşmak için de makyajı az yapmak daha mantıklı. Şimdi gelelim benim yaptığım yöntemlere, kullandığım yöntemlere. Öncelikle ben hangi yöntemi kullanırsam kullanayım, eğer e, imkanım varsa cildimi yıkıyorum. E, çünkü e, ne kadar temizlerseniz temizleyin, e, cildinize su değmediği takdirde bence yeterince temizlenmiyor. E, ama Diyelim ki su yok ya da e, te- yıkarken daha kolay olsun istiyorum. O zaman şöyle makyaj temizleyiciler kullanıyorum. Genellikle şöyle Garnier'in e, ürünlerini kullanıyorum ben. E, bu Garnier'lerden bir tanesi bittiğinde şu Biota'nın makyaj temizleyicisini almıştım. E, misel solüsyon diye. Yani bunu çok beğenmedim açıkçası. Bu kesinlikle göze değmemeli. <laughs> Çünkü gözünüze değdiği anda bence yakıyor. Yani benim gözlerimi yaktı en azından. Ee, bunu sadece cildim için kullandım. Ee, ve bunun üzerinden de mutlaka yıkadım. Çünkü böyle yani nasıl diyeyim, dudağınızı sildiniz diyelim. Dudağınızı yaladınız, dudağınızda acı bir tat bırakıyor. Neden böyle bu bilmiyorum. Ee, ama bunun şişesi çok güzel. Şöyle bastırmalı, pompalı bir şişe. Yani ben bunu bitti sayılır. Böyle çok az kaldı. Bunu içine başka solüsyon döküp kullanırım diye düşünüyorum. O yüzden de atmayacağım şişesine. Ama dediğim gibi Garnier'in e, misel suları çok güzel. Bir de Bioderma'nın misel sularından çok memnunum. E, bu Bioderma'nın Sensibio H iki O e, makyaj temizleyicisi. E, bunda şu var. Yani ben göz makyajımı, ışık bir gidiyor bir geliyor, çok güzel görünüyorum değil mi? Göz makyajımı kesinlikle ve kesinlikle yağlı temizleyicilerle çıkarıyorum. Çünkü mutlaka kirpiklerde kalıntı oluyor ve sabah uyandığınızda şuralarda böyle siyah halkalarla uyanmak pek hoş olmuyor açıkçası. Zaten böyle ağzınız yüzünüz kaymış. Bir de orada siyah halkaları gördünüz mü benim modum düşüyor açıkçası sabahları. O yüzden de mutlaka yağlı temizleyiciler kullanıyorum. Yine en çok kullandığım Garnier'in. Hatta şöyle de bir e, seyahat boyu var. Bunu da bolca kullanıyorum. Mersin'e falan giderken direkt çantama bunu atıyorum. Onun dışında Clinique'in şöyle bir tane var. Henüz kullanmadım ama bunun ilginç yanı şu. Normalde bu çift fazlılar genelde renkli oluyor yağları. Ama bunun böyle altı da üstü de şeffaf su gibi ama içinde bir yağ var. Bunu karıştırdığımızda anlayabiliyoruz. Bir de Sephora'nın şöyle bir şeyi var. Çift fazlı temizleyicisi. Bunu da böyle seyahat boy gibi olduğu için almıştım. Bir indirimli almıştım. Memnunum, kötü değil. Ama hangisini tercih ediyorsun derseniz kesinlikle her zaman Garnier'i tercih ediyorum. Bu misel sular dışında cildimi bazen de şu L'Oreal'in e, temizleme sütüyle temizliyorum. Fakat bunu çok sevmiyorum. Neden? Çünkü e, bu krem ya. Krem gözlerinize sürmek bana çok şey gelmiyor. Yani böyle gözlerimi kremle ovalamak çok mantıklı gelmiyor. Ama e, gerçekten göz makyajını da çok güzel çıkarıyor. Onu söyleyebilirim. Bu değerli çiçekler temizleme sütü. Şöyle kocaman bir kutu. E, çok da uygun almıştım ben bunu indirimde. Bunun güzel yanı o. Şimdi ha, bunun dışında Bunun dışında bunun dışında e, mutlaka şöyle şey pamuklar kullanıyorum ben. Temizleme pamukları kullanıyorum. Yani o tüylü pamuklardan kullanmıyorum. Çünkü onlar kirpiğe falan sürdüğünüzde kalıntı bırakıyor. Onu sevmiyorum. Yüzümü şöyle kare pamuklarla temizliyorum. Ee, gözlerimi de bunlarla. Yani her bir gözüm için bir tane bundan kullanıyorum. Yüzüm için de genelde iki tane falan bundan kullanmış oluyorum. Bayağı bir gidiyor yani. O yüzden aslında bence yıkamak daha az maliyetli. Yıkarken de eğer böyle peeling etkisi istiyorsam, cildimde çok böyle yoğun bir makyaj varsa şöyle bir kese gibi bir temizleyicim var benim. Ee, bu cilde zarar vermiyor ıslandı. Şu an tabii sert olduğu için biraz sıkıntılı da ve kolay temizleniyor. Ee, bunu kullanıyorum. Ya da günlük makyajımda şöyle bir fırçam var benim. Bu zaten her yerde bulabileceğiniz hani basit düzey bir fırça. Arkası silikon falan. Silikonlu kullanmıyorum. Şu kısmını kullanıyorum. Çok güzel köpürtüyor böyle yıkarken. Bunu özellikle kullanıyorum. Bu herkesin kullandığı şey tarzı, Foreo tarzı makinelerden aldım. İki kere aldım. İki farklı markadan aldım. Fakat ikisinden de memnun kalmadım. Yani benim için yeterli temizliği yapıyormuş ya da elimle sürtmekten hiçbir farkı yokmuş gibi geldi bana. O yüzden onları bir kenara bıraktım <laughs> ve normal temizleme rutinime geri döndüm. Bunlar dışında en kolay, e, ya en kolayıma gelen yöntem, öyle söyleyeyim size. Bu her zaman banyoda duruyor. Yves Rocher'un şöyle bir temizleme yağı var. Ee, bu Cleansing Micelle Oil diye geçiyor. Bu yağ. Tamamen yağ. Ama güzel yanı şu, hem güzel kokuyor hem de e, bunu sıktınız. Bütün yüzünüzü, gözünüzü, her yerinizi ovaladınız, ovaladınız, ovaladınız. Sonra bir suyla yıkadınız, gerçekten temizliyor. Yani e, kirpiğimdeki kalın, yani rimeli en güzel çözen bence bu yağ. Bunun muadili var mı bilmiyorum. Başka yağ kullanmıyorum. Yani temizleyici bir yağ kullanmıyorum. Ama gerçekten bu benim için hayat kurtarıcı. Bunu yapıyorum. Bunun üstüne de normal günlük yüz yıkama jeliyle yüzümü yıkıyorum. Bir kere de tonikliyorum. Cildimde hiçbir kalıntı kalmıyor. Yani ne rimel, ne fondöten, ne bronzer, hiçbir şey kalmıyor. Çok güzel oluyor. Ee, ve son olarak yeni başladığım bir yöntem. Wet n Wild'ın şöyle Makeup Remover Stick'i çıkmış. Şöyle bir stick. Yani aslında bildiğiniz baz gibi, fondöten gibi. Şöyle açıyorsunuz. Kokusu çok iğrenç. <laughs> Çok enteresan. Böyle makine yağı gibi gibi kokuyor. Bu değişik bir kokusu var. Bilemedim. Ama bunu da iki üç keredir deniyorum. Bunu şey yapıyorsunuz. Direkt böyle bu stick'i yüzünüzün her yerine sürüyorsunuz. Böyle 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 böyle. Sonra ellerinizle yine şu yağ gibi sürtüyorsunuz ve yıkıyorsunuz. Bu da aslında bununla aynı mantık. Yani e, bu da yağlı bir temizleyici. E, yağ sürüyorsunuz cildinize. Bir açıklaması var mı diye bakıyorum da yağ ile alakalı. Hayır, yok.
Ee, yani şununla çok bir farkı yok, onu söyleyeyim. Ee, bu nasıl kolayca çıkarıyorsa bu da aynı şekilde. Ama bu o kadar sıvı olmadığı için bunun kadar pratik gelmedi bana. Ama yine de iş görür. Bu bittiğinde bunu kullanmaya devam ederim. Artı şunları söyleyeyim. Yani bunları kullanıyorum. Evet, tamam, güzel. Fakat bunları kullandıktan sonra dediğim gibi eğer imkanım varsa, evdeysem, elimin altında halihazırda varsa mutlaka cilt temizleyiciyle cildimi yıkıyorum. Ee, bir günlük temizleyicimle cildimi yıkıyorum. Artı e, yıkayıp kuruladıktan sonra bir adet tonik kullanıyorum. Genellikle ben e, bu Neutrogena'nın siyah nokta temizleyici toniğini kullanıyorum. Bunun içinde salisilik asit var. Dolayısıyla cildinizi böyle çok güzel temizliyor. Ama hassas cildiniz ve kuru cildiniz varsa bunu çok önermiyorum. Çünkü bu cildi çok kurutuyor. Yani benim burun bölgem, T bölgem yağlı olduğu için bu çok güzel geliyor. Fakat sizin cildiniz kuruysa bu cildinizi birazcık daha kurutabilir. İçinde salisilik asit barındırdığı için ya da hassas bir cildiniz varsa biraz yakabilir. Yani bunu kullanıp cildini yakan, böyle o yakma hissini hisseden arkadaşlarım var. Ama bende böyle bir etkisi yok. Ee, onun dışında da bunu sürdükten sonra bir nemlendirici sürdünüz mü mis. Ee, yani dediğim gibi aslında cildi temizlerken en önemli şey hangi yöntemi kullanırsanız kullanın, makyajla uyumayın. Cildinizi korumanın en güzel yöntemi bu. Çünkü makyajla uyursanız cildiniz hiçbir zaman hava almaz ve e, bütün o şeyler, şöyle söyleyeyim. Şimdi hepimizin cildi gözenekli. <laughs> Orası kesin. Fakat kimimizinki daha küçük gözenekli, kimimizinki daha büyük gözenekli. Fakat e, siz makyajı yaptınız, uyudunuz, kalktınız, sabah temizlediniz, tekrar makyaj yaptınız, uyudunuz, kalktınız, sabah temizlediniz. Ve bir süre sonra bu gözeneklerinizin içi doldukça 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 gözenekleriniz büyüyecek ve daha problemli bir cilde sahip olacaksınız. Eğer gözenekleriniz büyüsün istemiyorsanız mutlaka e, böyle sürekli temizliğini yapın ve gözenek sıkılaştırıcı bir tonik, kendi cildinize uygun. Mesela Bioderma'nın da tonikleri var. E, böyle şey, hassas ciltler için falan çeşitleri var. Ya da Clinique'in, mesela ben bir numarasını kullanıyorum. Onun sıfır numarası falan var. Yani mutlaka cildinizi bu tür şeylerle desteklemeniz lazım. Eğer cilt bakımına takıntılıysanız. Mesela benim bazen şey uyanmışlığım oluyor. Aynaya bakıyorum rüyamda. Böyle burnumda bir sürü siyah nokta görüyorum. Böyle irkilerek <laughs> kalkıyorum. Böyle manyaklıklarım var. Hani benim için takıntı ama sizin için böyle değilse bu yöntemlerin hiçbiri sizin için geçerli değil. Bu videoyu izlemeyin bence. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için zil kutucuğuna basıp zil butonunu açmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.